Hani derler ya, seviyordu ama gitti. Gözleri benden başkasını görmezdi. Bir tek bana bakardı. Beni severdi. Sadece beni. Gözlerimin içinde kaybolurdu. Seviyordu ama gitti. O yok artık. Onsuzum. Her şey eksik geliyor bana. Kelimeler boğazıma düğümleniyor. Nefessiz kalıyorum. Gözlerim onu arıyor. Nerede, nerede diye. Seviyordu ama gitti. Hani saatlerce gözlerimizin içine bakarak, sadece bakarak sevdiğimizi söylerdik. Hiç ayrılmayacağız derdik. Hayaller kurardık. Evimiz, çocuklarımız, yuvamız derdik. Hep beraber çok mutlu bir yaşam. Seviyordu ama gitti. Bugün seni sordular bana. Konuşamadım. Tutuldum kaldım. İçimden ağlamak, haykırmak geldi. Konuşamadım. Sadece tek kelime çıktı ağzımdan. Biz ayrıldık. Seviyordu ama gitti. Şen kahkahalar atan o adam yok artık. Hayattan bıkmış, tükenmiş, umutsuz yaşayan biri var artık. Her şeyden ve herkesten kaçıyor. Terk edilmek ağır gelmiş olsa gerek. Seviyordu ama gitti. Of ulan of. Parkta buluşurduk. Sımsıkı sarılırdım ya. Kalbinin atışlarını dahil hissederdim. O mükemmel kokunu içime çekerdim. Ta ki damarlarıma kadar. Bir öpücük kondururdun ya yanağıma. İşte o günleri özlüyorum be sevgilim. Sevgilim diyorum ama artık benim değilsin ki. Seviyordu ama gitti. Şimdi kim bilir kiminlesin? Hangi eli tutuyorsun? Kimin gözlerine bakıyorsun? Bana baktığın gibi. Üzülmüyorum. Yok. Bakma öyle göründüğüme. Sadece koyuyor be güzelim. Ne yapalım? Olmuyor ki sensiz. Seviyordu ama gitti. Bugün annemle senden bahsettik. Nerede diye sordu. Anne gitti. Beni terk etti. O yok artık. O yok anne. Silkeledi beni. Kendine gel. Gitmişse sevmemiştir dedi annem. Konuşamadım ki. Kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Ve dedim ki ben onsuz da mutluyum. Belki de kendimi kandırıyorum. Ama olsun, ben onsuz da mutluyum. Demeyeceğim ki seviyordu ama gitti. Sevseydi kalırdı.
Tamam, artık kabullendim. Sensizliğe alışacağım. Yarın yepyeni bir gün olacak benim için. Unutacağım bu geceyi ve geride kalan her şeyi. Unutacağım seni, ikimizi, her şeyimizi. Demeyeceğim ki seviyordu ama gitti. Sevseydi kalırdı. Tamam, lafı daha uzatmayacağım. Yeni hayatında sana mutluluklar. Her şey senin olsun. Hiç ağlamasın o gözlerin. Beni sorma. Ben artık yokum. Gidiyorum yalnızlığa. Seviyordu ama gitti.